Evet, deneyelim bakalım. Hem yayın için sesi denemiş olacağım. Hem de uzun zamandır yarışmıyordum. Daha doğrusu bu bir yarış değil. Şöyle bir stres atma. Yarışmak istiyordum aslında bugün ama şöyle yavaş yavaş lastik ısıtmam lazım.
Slow car ahead. You got a slow car on the left.
Arkamız boş.
Go right.
Çıkma. Lift off'umuzu... Oo! Soğukken lift off hiç işe yaramadı yani. Ya yaramaz zaten de hani şey. Beklediğimden anlamsız bir tepki verdi. Allah'tan topladık. Şimdi şurada biraz lastikleri ısıtalım. Şu arkadan gelen abiye de yol verelim. Hızlı geliyor. Şimdi 1.02'ler var. Bir 1.05 atmışız. 3 saniye daha iyileşmemiz lazım aslında. Neyse odaklanalım bakalım. Hala lastik istediğim seviyede tutmuyor. Ön taraf biraz kayıyor tabi. Ah, frenle biraz arkayı getirmeyi deniyorum burada aslında. Bu arada ekranda yırtılma var. Ekrandaki yırtılma sorununu da çözemedim. AMD FreeSync monitör var. 75 Hz'de şu an. AMD'nin bütün teknolojileri bazen çok yoruyor insanı gerçekten. Sinir ediyor yani. Şu an ekranda yırtılma beni rahatsız ediyor ister istemez. Çünkü odaklanamıyorum. Neyse. Biraz daha içgüdüsel kullanalım. Biraz daha odaklanalım. Yani arabanın zaten fren dengesi çok şey. %50 %50. %50 %50 olduğu için de trail braking yaptığınız zaman, yani viraja fren taşıdığınız zaman arabanın arka tarafı kopuyor bir anda. Çok iyi yapmak lazım. Biraz iyi bir pedal lazım. Neyse şuraya bir odaklanalım. Evet. Gazı açtım şu an tamamen. Burada hala bir 15-20 saniye var bu arada. Salise.
İyi çıktık sayılır. Daha iyi olabilir. Lift off, gazı açtım. Oturuyorum tabii ki. Hop, çok güzel. Lastikler daha iyi durumda. Daha geç fren de yapılabilir. İçeriden dışarı doğru çıkmaya çalışacağım. Erken gaz açarsanız, gaza fazla abanırsanız çıkışta kafası kayıyor arabanın. İstediğim bir durum değil. İyi çıktım sayılır bütün virajlarda. Bu arabanın viraj, düşük hız virajlarını falan seviyorum. Frene basmayı unuttuk. Neyse. Değişik bir teknikle dönüyoruz. Gördüğünüz üzere komple aslında kayarak döndük. Hem lastikleri yaktık, lastikleri ısıttık. Evet, güzel çıktık. Orada biraz erken fren yapmak lazımdı. Az önce söylediğim 0.15, 0.20, yani hala oradan alınabileceklerim var bu arada. Arabaya alışmaya başladım. Orada da biraz daha geç fren yapılabilir. Bu sefer de orayı iyi dönemedim. Fren noktalarını biraz ezberlemek gerekiyor. Ben çok ezbere oynamayı sevmiyorum. Gazı biraz erken açtım. Daha geç açmam lazımdı. Önden kaydı. 1.04. Evet, süre almaya başlıyoruz. Bu tur pek yüklenmeyeceğim. Biraz lastikleri soğutmak istiyorum. Şu an kayda da sesim nasıl gidiyor hiç fikrim yok. Burada geç frenle dönülebilir belki. Bu arada burayı 2 ile dönmek, sonra viraj içine doğru 3 yapıp orada torku biraz düşürmek. Burada da beyaz çizgi şey, yandaki yeşillik bittiği zaman basmak şey. Tamam, şimdi düzlükte hızlanalım, odaklanıp tekrar bir tur atalım. 1.03'lere düşmeye çalışalım.
Yani istediğim şeyler olmadı. Birkaç farklı şey de denedim orada. Aslında yine burada zaman almaya başladık. Bayağı da bir ara verdim iRacing'e bu arada. Biraz trail braking yapacağım burada. Güzel. Şu an çok istediğim şeyler olmaya başladı. Trail braking seviyorum. Burada niye zaman kaybettim şu an çözemedim. Aslında trail braking ile iyi girdim ama çıkışım kötüydü. Gördüğünüz gibi kafadan araba böyle bir yığıldı. O ataleti kaybettik. Biraz agresif sürüyorum burada gibi geliyor. Bir tur daha deneyelim bakalım. Gelecek mi? Burada biraz geç fren değil de daha dengeli frenle dönmek lazım demek ki. Araba kaymaya başladığı zaman tamamen saçmalıyor. 1.02'ler atılmadan. Evet, burayı geç mi girsem ya? Bir tur daha deneyelim bakalım ya.
Şu an arabanın arkası bıraktı. Biraz da lastikler ısındı gibi geliyor. Bir de direksiyon oynuyor yerinden. Tam sıktırmadım. Arabayı boşta bırakıyorum ya. Gazsız bırakmamak lazım. Neyse dur bakalım. Şimdi deneyelim bir tur daha. Bu son olsun. Biraz daha farklı bir döndüm. Burada bu virajda özgüvenimi kaybetmiş gibi dönüyorum. Anlamsız yani. Evet, bu iki viraj beni bitirdi. Çok sevdiğim bir viraj. Lastiklerle mi? Ya bu lastik, arkadakine yol vereceğim.
Left side. Clear. Clear.
Şimdi biraz tampon yapayım. Oo, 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 oo. Araba ya abi, bu arabanın bu olayı vardı, unuttum. Çimene kaptırdığın zaman geçmiş olsun ya. İzleyelim hemen. İzleyelim. Tampon yapalım dedik. Bariyer yaptık. Bakar mısın? Bak bak bak. Oo, oo. DC de iyi çalışmış. Şuradan bir best lap'imizi bulabilirsek şey. 1.04 309 izleyelim o zaman. Arabada biraz body roll var. Yani bu garip hissettiriyor biraz. Yani lastikle gidiyor bir yerden sonra gibi. Yani lastiğe oturuyor gövde, arabanın gövdesi ve sonra gazı açmışız. Onunla gidiyor. Hani bakın şu an araba tamamen lastikte.
Yani bir şekilde bir saniye daha bulmam lazım. Aslında ilk 2-3 virajda, ilk sektörde bir saniyeye yakın bir şey kaybediyorum gibime geliyor. Bu düzlüklere hızlı çıkmak da çok önemli. Bu arada bu yeşil alanı kullanabiliyorsunuz. Çok iyi dönmüşüm. Arkadaki de iyi geliyor zaten. Aşağı yukarı aynı şeylere dönüyoruz. Bakalım bir sonraki turda neler yaptık. Burada biraz kafayı kaçırmışız frende. Arkadaki de kaçırmış. Ya enteresan bir viraj. Araba da enteresan. Yani frendeki dengesizliği şey. Bu sevdiğim bir pist. Bu da mesela hafif eğimli bir viraj. Burada erken oturursanız araba kafadan dışa acayip atıyor kendini. Bu arada ekrandaki yırtılmalar hala sinir ediyor beni. Enteresan ya gerçekten. Neyse bakalım. Kayıt nasıl oldu, şey nasıl oldu hiçbir fikrim yok. Ama daha iyi olduğunu düşünüyorum. Deneyeceğiz. Yine iyi çıkmışım yani burada.